Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni ve ilk YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Buldum buldum bugünü buldum İstanbul'da. Yağışlı bir hava, kar bekleniyor. Baktım ki İstanbul'da karın yağmurun duracağı yok. Dedim ki hadi bismillah biz bir başlayalım. Konuşamadım. Adım Oğulcan, soyadım Ebil. Küçüklükten beri otomotivlerle ilgileniyorum. Otomotivle ilgileniyorum pardon. Bunun okulunu da okudum. Belli markalarda da çalıştım. Bunları zamanla konuşuruz. Zamanla birbirimizi daha iyi tanırız. Amatörlüklerimiz olabilir, yanlışlarımız olabilir. Şimdiden affola, bunların hepsini zamanla halledeceğiz. Şimdi bugünkü konumuz Clio 2024 model. Aslında Clio'nun zaten özellikle Türkiye'de çok fazla yer etmiş bir araba. Çok fazla sevilen bir araba. Her ne kadar son zamanlarda, son bir 3-4 senedir özellikle filolar tarafından çok fazla tercih edilse de maliyet açısından bence normal binici tarafı da bu aracı çokça tercih ediyor. Özellikle genç kesim. Aslında genç kesim de demek yanlış olur bu arabaya. Bence her kesim tarafından tercih edilen bir araba. Şimdi şöyle, 2024 model bu aracımız. 2023 yılında bu araba bir makyaj yedi. Bu haline döndü. Bence çok güzel bir dokunuş yaptılar bu arabaya. Yani benim açıkçası çok fazla hoşuma giden bir tasarım oldu bu. Özellikle gündüz ledleri, normal led farlarımız gayet güzel. Bunun şöyle bir şeyi var. Bu orta paketten itibaren kullanılmaya başlanan bir şey. Normalde mesela led paketinde bu işte kısalar led, uzunlar halojen farla geliyor. Ama bu paket Evolution diye geçiyor bu arada. Orta paket, yani taç paket gibi düşünebiliriz. Eski modellere baktığımız zaman gayet güzel bir dokunuş yapmışlar. Yani açıkçası işte bu segmentte ne var? İşte Polo var, i20 var, Corsa var mesela. Benim en çok hoşuma giden tasarım Clio'nun tasarımı. Bu araçta opsiyon olarak zannediyorum ki çelik jant kullanılmış. Normalde bu pakette, orta pakette çelik jant görünümlü kapak jantımız var ama bu araçta normal çelik jant kullanılmış. Aynalarımız piyano bilek. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Bunlar bence çok güzel özellikler Clio için özellikle. Ön tasarımı bu şekilde aracın. Gayet bence oturaklı ve güzel duruyor. Yani diğer alt kasalarına baktığımız zaman bu görünüm daha hoş, daha premium gözüküyor. Dilerseniz bir de arka tarafına bir geçip bakalım. Arkada da özellikle bu stop şekli renksiz, çok arabaya farklı bir hava katmış. Gayet güzel durmuş. Arkadaki bagaja da baktığımız zaman toplamda 391 litrelik bir bagaj hacmi var. Yani Clio'yu zaten bilen bilir. Clio'nun Bagaj hacmi hani çok da büyük değil ama 2 kişilik, 3 kişilik küçük ailelerin ihtiyacını bir nebze karşılayabilir. Arkası da bu şekilde. Yani arkası da açıkçası toplu duruyor, kötü durmuyor. Rengi de açıkçası arabanın çok hoşuma gitti benim. Arkamız da bu şekilde. Aracın arka yaşam alanına gelecek olursak, arka yaşam alanı tabii ki de dar. Yani benim boyum 1.70. Bu tabii ki de biraz daha öne alınabilir ön koltuk ama arka yaşam alanımız maalesef ki dar. Evet arkadaşlar, aracın dış çekiminden sonra isterseniz gelin bir de içine bakalım. Burada öncelikle bizi 4 tane tuşumuz karşılıyor. 4 cam otomatiğimiz karşılıyor. Arka camları kilitleyebilmemiz için burada bir tuşumuz bulunuyor. Ayna ayarlamamızı yapmak için sağ sol tuşlarımız burada bulunuyor. Hangi aynaya müdahale edeceksek. Aynı zamanda bu ortadaki tuşla da dış aynalarımızı açıp kapatabiliyoruz. Buradan da yine ayna ayarlamamızı yapabiliyoruz. Burada bir gözümüz var. Gayet yeterli. Orta derecede denilebilir bir gözümüz var. Burada iki tane tuşumuz var. Bu tuş bu ekranın parlaklığını ayarlamamızı sağlıyor. Buradaki tuş da dışarıdaki farımızın yüksekliğini ayarlamamızı sağlıyor. Zaten buradaki kollarımız her zamanki gibi far, sinyal. Burada da aynı şekilde yine silecekleri ayarladığımız kol bizleri karşılıyor. Direksiyona gelecek olursak benim araçta en çok sevdiğim şeylerden birisi bu direksiyon simidi. Fark ederseniz tamamen yuvarlak değil. Burada bir düzlük var. Bu da bir tık araca sportif bir hava katmış. Buradaki tuşlar hız sabitleyiciyi ayarlamamızı sağlıyor. Ayrıyeten Clio'nun artık, Clio'nun demek yanlış olur, Renault'un artık klasikleşmiş ses açma, kapatma, radyo değiştirme, müzik değiştirme tuşları da burada bulunuyor. Burada yine bir start stop düğmemiz var. Tabi bu orta paketi itibariyle gelen bir şey. Boş paketinde start stop yok. Ekrana gelecek olursak ekranı çok büyük değil ama ideal, iş görür. Ekran parlaklık, işte dokunmatiği de fena değil. Burada tuşlara gelecek olursak start stop, eco tuşumuz, dörtlü flaşörlerimiz, merkezi kilit sistemimizin tuşları da burada bulunuyor. Burada yine klima tuşlarımız bulunuyor. Gayet kolay. Hani seçimi kolay, kullanımı kolay bir klima burada bizi karşılıyor. Benim bu araçta en çok eleştirdiğim noktalardan birisi, bu araç 2024 model ki yine çok ufak da olsa bir makyaj yedi. Mesela işte direksiyon simidi değişti.
2024'ün sonunda oldu bu sanırım. Ama onda da dahil, yanlış biliyorsam beni uyarın lütfen ama zannetmiyorum. Hala iki tane burada USB girişimiz ve AUX girişimiz bulunuyor. Yani artık <laughs> iPhone gibi bir marka bile Type-C'ye geçti ama Clio'da hala USB görüyoruz. Burada bir gözümüz var yine ama yine benim eleştirilerimden bir tanesi, keşke buradaki bardaklığı buraya alma şansımız olsa. Çünkü buradaki bardaklık gerçekten çok işlevsiz. Yani konulan bütün işte kahvedir, işte soğuk kahvedir vesaire vesaire, ben çoğunu döktüm. Yani tamamının benim sakarlığım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü işte trafikte gaz fren gaz fren o bir anda böyle düşüp burayı tamamen doldurabiliyor. Ama buradaki gözümüz de fena değil. Gündelik eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada şık küçük bir vites topuzumuz bulunuyor. Aracın anahtarını da size bu şekilde göstereyim. Zaten bu araçta çok anahtarla bir işiniz olmuyor. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırmamız mevcut olduğu için. Buraya gelecek olursak öncesinde şu el frenini göstereyim. El freni gerçekten yine eleştirilerimden bir tanesi de el freni. Hem bu tarafta oluşu, yani sağ tarafta oluşu, sürücüden uzak olması bir tık, hem de çok böyle sert ve büyük, yani hiç estetik bir görünüme sahip değil. Burada bir kol dayamamız mevcut. Bence güzel bir özellik yine. Derin, bayağı bir derin hem de. Yani işinizi görüyor. Aynı zamanda burada güzel bir kullanım sağlıyor. Yine buraya baktığımız zaman da bizi hoş bir tasarım karşılıyor. Şöyle torpidoya da bakacak olursak derin güzel bir torpidosu mevcut arkadaşlar. Ekran, yani bu ekranı, hayalet ekranı gerçekten ben de çok eleştiriyorum. Olmaması gereken, yani buradaki böyle kesiklikler bence de hoş durmuyor. Renault yetkililerine sesleniyorum. Buraya bir el atarsanız çok güzel olur. Onun haricinde aracımızın iç tasarımı bu şekilde. Evet, dışını bitirdik. İçine de baktık. Şimdi biraz da kullanalım. Kullanım deneyimlerimden bahsedeyim sizlere biraz. Şimdi benim bu arabayı ilk olarak konuk almamın sebebi, yani ilk videonun bu araba olma sebebi, geçen sene bir aylık bir deneyimim oldu bu arabayla. İhtiyacım olmuştu ve bir ay Clio kiralamıştım. Bunun aynısıydı. Yine 1.0 otomatik vites Evolution paket. Benim aşırı derecede memnun kaldığım bir araba oldu. Özellikle İstanbul şehir içinde. Ben bu kadar açıkçası memnun kalacağımı zannetmiyordum. Hani çünkü benim kafamda zaten, hani herkesin olduğu gibi benim de kafamda bir Hani Clio hakkında bir bilgi vardı. Ama bu arabada biraz daha, yani Clio 5'in makyajından sonra biraz daha iyileştirmeler olmuş. Biraz daha böyle aracı kullanırken daha iyi hissediyorsunuz. Tabii ki de bu hani yüksek süratlerde veya başka konularda değil. Hani oradaki zaten bu arabanın performansı belli ama şehir içinde sakin kullanımda ben açıkçası çok memnun kalmıştım. Şimdi bu arabanın birazcık işte motoruna, gücüne değinelim. Şimdi bildiğiniz gibi zaten o efsanevi 1.5 motorlar, 1.3 motor da aynı şekilde bu makyajdan sonra kalktı. 3 tane motor seçeneği bulunuyor arabada. Yani Clio'da 1.0 SCE manuel şanzıman, 1.0 TC otomatik Xtronic şanzıman. Bunların ikisi de 90 beygir bu arada. O 65 beygirlik de çok fazlasıyla yok. İkisi de 90 beygir. Ben 1.0 SCE olanı da test ettim. Onu da kullandım uzun süre. Yani o arabada gidişinde hiçbir problem yok ama o çok boş bir araba. Yani ekran mekran o araba gerçekten çok boş. Bir de 1.6 sanırım hibrit bir motor var. O da Alpina modellerinde, Alpina paketinde kullanılan bir motor. Verimli bir motor mu? Yani yakıt olarak bence değil. Çünkü mesela şu an ekrana baktığım zaman 8 litrelerde dolaşıyor. Yani 8 litre Clio için bence az değil. O 1.5 mesela efsanevi motoru. Onlar mesela 4-5 litrelerde geziyordu. İşte ama buna baktığımız zaman mesela 8 litreler az değil. Gidişi yani ağlatmaz da güldürmez de ama fena değil. Yani İstanbul gibi şehir içinde işinizi gayet iyi görür. Yani dediğim gibi 3 tane motor seçeneğimiz bulunuyor şu anki güncel durumda. Yani onun haricinde araba tercih edilir mi? Yani şu anki kullandığım araç hemen hemen 1 milyonla 1 milyon 100 arasında değişen bir fiyat bandına sahip. Bu fiyata tercih edilir mi? Tercih meselesi. Yani bugün 1 milyon dediğimiz zaman 4-5 yaş altına çok fazla araç tercih edilebiliyor. Yani ama işte benim başım ağrımasın, ben uğraşmak istemiyorum, alayım uzun süre bineyim diyorsanız da tabii ki de tercih edilir, edilmez değil. Yani ben tercih eder miyim? Ben tercih etmem açıkçası. Yani 1 milyon dedikten sonra yani ne olursa olsun Clio yani <laughs> arkadaşlar, anladınız mı? Ne olursa olsun Clio yani. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yani aracın kitlesi belli. Ben o bir aylık deneyimimde ama memnun kaldım. Memnun kalmadım değil ama 1 milyon verdikten sonra çok fazla araç tercih edebiliriz. Yani bu videoda biraz açıkçası Amatörlüklerim olabilir, söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. Biraz ilk videonun heyecanı diyelim. Zamanla ben her şeyi daha da detaylı, daha da güzel bir şekilde sizlere aktaracağım. Güzel arabalar gelecek, güzel arabalar çekeceğiz inşallah. Konuklarımız olacak. Yani benim için şu an işte abonelik ve video beğenme çok önemli. Bu sizin desteğinizi görmemi sağlar. Bu da beni mutlu eder. Aşağıda işte görmek istediğiniz, merak ettiğiniz, bu araba nasıl, şu araba nasıl dediğiniz arabaları da bulup çekmeye çalışırız tabii ki de. Bu şekilde bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne oldu? Ne oldu yani şimdi? Ne oldu? Allah Allah.